Merhaba Aktüel AI izleyicileri. Bugün BİM Market'inin 29 Ocak 2025 tarihli aktüel ürünlerine göz atıyoruz. Kumtel'den Toshiba'ya, Fakir'e kadar birçok markanın indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Buzdolabından kahve makinesine, jeneratörden ütüye kadar aradığınız her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Kumtel çift kapılı buzdolabı Defrost 204 litre 10.990 lira. Kumtel markasının Lattano tam otomatik espresso makinesi ve 500 gram premium blend kahve çekirdeği 11.950 lira. Kumtel markasının deposu su arıtma cihazı HSA 103 modeli 5290 lira. Kumtel 6-4 TB indüksiyonlu siyah cam ocak 6990 lira. Toshiba hava temizleyici 5990 lira. Benzinli jeneratör RBJG 3800X 10.990 lira. Bu harika indirimleri kaçırmayın. Videoyu beğenip, abone olarak ve bildirimleri açarak her zaman güncel kalın. Yorumlarda en çok ilginizi çeken indirimi paylaşmayı unutmayın. Hako 600 taşınabilir güç istasyonu 19.975 lira. Magnifica S-Cam 12.121.B tam otomatik kahve makinesi 12.990 lira. Fakir Lisco Smart buhar kazanlı ütünün fiyatı 5790 lira.